S S doğru yepis yeni bir Ümidi ile test videosuna doğru gelin gençler. Ne haber Ümit?
İyilik abicim senden.
Ben de iyiyim. Gençler süper beğeni bekliyoruz. Tatiliniz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın lütfen. Bugünkü testimizde diyor ki kişiliğine göre seni en iyi yansıtan ev tarzını söylüyoruz. Nasıl bir evde yaşamak istersen diye soruyormuş. Yani sen bir <laughs> soruya bak hele.
Oo.
Sen bir ev olsan acaba nasıl bir ev olurdun?
Allah Allah.
Harabe falan diyormuş. Yıkılmışım. Hadi bakalım önce ben çözeceğim gençler, sonra sevgili Ümit çözecek. Diyor ki öncelikle söyle bakalım günün hangi zamanında kendini daha enerjik hissediyorsun? Ya ben sabahları bayağı uyuşuk mayışık oluyorum. Öğlen yavaş yavaş kendime geliyorum. Ee, daha enerjik hissediyorsun. Akşam diyelim ya. Ben akşam vallahi full enerjikim yani. İkinci soru. Peki ulan gene mi yemek? Sence hangi pizza yemek için daha... Se- sence hangisi pizza yemek için daha iyi bir zaman? <laughs> Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
<laughs> Kahvaltıda, gece geç saatte, akşam yemeğinde. Ee, vallahi gece genelde böyle bir aslında iyi bir şey değil gece bir şeyler yemek ama gece geç saatte diyeceğim ben.
Evet, sağlıksız yaşam.
Şimdi aynen. Şimdi de hangi mevsimin senin favorin olduğunu öğrenelim. İlkbahar mı, kış mı, yaz mı, sonbahar mı? Ben ilkbaharcıyım biraz gençler. Yaz yani bulunduğun yere göre değişiyor da yaz fazla sıcak oluyor. Kış da fazla soğuk, arası iyidir baba. İlkbahar adamdır. O zaman söyle bakalım bunlardan hangisi senin için daha önemli? Kariyer mi? Aşk mı? Para mı? Aile mi? Para.
Tabii ki para.
<laughs>
<chuckles>
um, aile tabii ki. Aile.
Yahu.
Ya iyi. Nasıl bir yerde yaşamak isterdin diye sorsak büyük bir şehirde, küçük bir şehirde, şehirden uzakta, orta büyük bir şehirde. Yani ben büyük bir şehirde ama sakin bir yerinde. Yok mu?
Büyükşehir İstanbul, küçükşehir Aksaray, orta büyük ne oluyor? Konya.
<laughs> Konya küçük mü?
<chuckles>
Konya nerede? Orta büyük bir şey. Yani büyük şehirde diyeyim de ama uzağında. Şehirden uzakta seçiyorum ya. Şehirden uzakta seçiyorum. Son olarak senden bir dekor tarzı seçme.
Bence de.
Ha bak. Senden bir gençler ev olsam nasıl bir ev olurmuş ben onu göreceğiz yani.
Boho.
Senden boho mu olurdun diyor. Boho böyle daha böyle sanki böyle e, bodrum taş evler kıvamı bir şey. Minimalist. Ondan sonra modern, vintage. Ya ben modernciyim gençler biraz. Yani minimalist de çok güzel.
Abi sizinle minimalist modern karışımı.
Ama aynen ben e, biraz modernciyimdir. Modern diyorum ve bu nasıl ev la? Bu ev değil ki bu.
Abi param buna yetiyormuş.
<laughs> Küçücük bir evsin.
Kulübe.
Sen akıllısın. Verimli ve sevimlisin. <laughs> Beni şirin göster.
Kulübe abi yeter, daha ne istiyorsun? Bir artı bir.
Müştemilat oğlum bu. <laughs>
Üst katta video çekeceksin, alt katta da uyuyacaksın. Tamam işte.
Aynen ya, aynen ideal. Şehirden uzağa da atmışlar beni. Aynen tam bak merdivenden çık, videoları falan çek, aşağı in yemeğini ye. Tam daha ne istiyorsun?
Dışarıda da otur.
Pekala, şimdi sevgili Ümit cevaplıyor bakalım.
Vay arkadaş nasıl çıktı o ya?
Ümit'e ne olacak? Dur bakalım. Hadi Ümit'ciğim. Öncelikle günün hangi zamanında daha enerjiksin sen?
Evet. Öğlen abi tabii ki. Öğlen tam çalışma vaktim.
Öğlen. Sence ne zaman pizza yenir? Akşam yemeğinde hiçbir zaman diyor Ümidi.
Hiçbir zaman sağlıksız.
Şimdi de hangi mevsimin senin favorin olduğunu öğrenelim.
Abi ben çok üşüyen bir insan olduğum için ölümüne yazcıyım.
Ümidi yaz diyor, vıcık vıcık terlemeye, üşümekten razı.
Aynen.
O zaman söyle bakalım hangi senin için daha önemli? Kariyer mi, para mı, aşk mı, aile mi, para?
Paraya tek atarım diyormuşum.
<laughs> Paraya tek atıyorum.
Hayır abi.
<laughs> Aşk mı?
Emm, şimdi kariyer olursa para da olur. O yüzden sen aile dedin, değişiklik olsun, kariyer diyelim.
Kariyer diyor Ümidi. Nasıl bir yerde yaşamak isterdin diye sorsak. Şehirden uzakta, küçük bir şehirde, orta büyük bir şehirde, büyük bir şehirde.
Abi ben Almanya'da da küçük şehirde yaşadım.
Bu şehirde.
Şimdi de küçük şehirde yaşıyorum. O yüzden küçük şehir benim mekânım ya.
Küçük bir şehirde diyor Ümidi. Ve son olarak hangi dekor tarzı seni daha iyi yansıtıyor Ümidi? Böyle boho tarzı mı? Böyle bambu ağaçları bilmem ne. Minimalist mi? Vintage mi? Yoksa modern mi?
Abi mesela ofisimde böyle video çektiğim odada falan moderni seviyorum ama ev bizim ev daha çok minimalist.
Tamam. O zaman minimalist diyoruz ve Ümidi'nin evi geliyor gençler. Hazır mısınız?
Hazırım.
Bakıyoruz. <laughs>
Ya bu ne ya?
Küçücük bir ev. Benimle dalga geçiyordun. Üstte videonu çek, aş aşağıda yemeğini ye. <laughs> Sonra git uyu.
Allah Allah, yazıklar olsun.
Millet ne demiş? Victoria dönemi evi. O neymiş la?
Oha!
Malikane. Millete çıkana bak.
Nasıl çıkartmışlar onu ya?
Vay arkadaş. Gençler millete malikane, bize müştemilat. Ya neyse.
Biz nerede yanlış tıklıyoruz anlamadım ki.
<laughs> Biz nerede yanlış yaptık?
Biz parayı seçecektik abi işte.
<laughs> Aynen aynen para diyecektim o yüzden. Seçemiyor muyuz buradan?
Orada
Aa değiştirebiliyormuşum lan, dur bakayım. Dur dur hadi değiştirelim. Dur aşağıdan. Pa- çok merak ettim hakikaten.
Ama olur mu da?
Şunu para seçelim. Bak parayı seçtik, eve bak.
Evet. İşte abi orada orada ya orası yaktı bizi.
Modern desek küçük ev çıkıyor. Modern deyince boho dersen bak Victoria dönemi çıkıyor. Büyük bir şehirde diyelim. Victoria dönemi diyor. Vay. Buna da mesela ilkbahar diyelim. Victoria dönemi abi. Victoria dönemi. Sürekli Victoria dönemi.
O para bitiriyor işi.
Para. Para varsa Victoria. Malikane çıktı Ümidi. <laughs>
Hasan abi o ne diyor'nun beynini ekledi. <chuckles> Bir sorudan cevapları değiştiriyor.
Malikane çıktı. Evet, bana <laughs> malikane çıktı. Pekala gençler, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Şimdi de Arena of Valor. Welcome to Arena of Valor. Bu sefer sevgili Ümidi hiç oynamadığı bir kutup ayısı.
Allah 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 Allah.
Ümidi o ne? Ümidi'ye bakın gençler, ayı olmuş ayı.
Nasılım abi?
Ben de ben de bu sefer Maganga'mı aldım.
Aa!
Hepinizin aklını alacağım <laughs> dedi.
Abi önüme geleni ezeceğim.
Önümüze gelene bir dekme. Ümidi'nin arkasına geçeyim de. <laughs> Ümidi koru beni Ümidi. Kutup ayısı gibi gidişe baksana.
Koruyacağım abi seni.
Öl, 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 öl.
Gelin lan.
Adam <laughs> seni görünce bir şey geliyor buraya diye.
Bak nasıl kaçtı. Al. Alın. Ah. Ah. Ah.
Al bakayım şunu çocuk adam.
Alın.
Oy, içeri girdim yanlışlıkla. Bu arada yine tanıdıklar bakın. Bakın kankilerimiz, kankalarımız.
Selamünaleyküm. Al.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Aha düşman, aha düşman. Aha düşman. Ulan nasıl kaçtı son anda terbiyesiz.
Al oğlum.
Dur içeri giriyordum.
Al.
Kim var? Şu ejderhayı yiyelim birazcık. Gel Ümidi. Sen buna... Ama sen neredesin hani?
Al. Abi ben dövüşüyorum arkada.
Arka mı?
Kulenin arkasına geçtim.
Vay çakal. Minyonlar gir minyonlar. Güzel minyonlar. Saldırın kuleye, saldırın kuleye. Aha.
Öldüm abi.
Öldün mü? Ben alıyorum onu. Şunu alıyorum. Güzel, nice. Oğlum benim zehrimden nereye kaçıyorsun sen ya? Sen benim zehrimden kaçabilir misin ya? Böyle bir şeyin imkanı var mı?
Orada minyon, minyonlar içerideydi. Kule bana sıktı ya.
Kule bu sıkar. Şuna, şuna bir tane atayım. Ejderha. Gel buraya ejderha. Aslında var ya hani büyük ejderhalar çıkıyor ya Ümit. Onları falan öldürdüğün zaman çok güzel özellikler veriyor sana, biliyor musun?
Tamam.
Ekstra koruma, daha hızlı atış falan vesaire böyle. Hadi. Allah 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 Allah.
Alın.
Saldır saldır saldır. Tamam, bittiler.
Girin beyler içeri. Allah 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 Allah.
Bittiler. Al bakayım.
Al. Al.
Needles, Needles, Needles.
Hepsini alın oğlum. Kule neden bana ateş ediyorsun kule?
Abi kuleye bakar mısın? Patlamıyor lan.
Al kule. Al kule.
İnat ettim şu an.
Al kule.
İnat ettim, yes. Kaçma. Gel buraya, kaçma düşman. Al bakayım.
Geri geldi. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu.
Oy, o ne yaptı öyle?
Al şunu tosunum.
Nice. Oynuyorum bebeğim. Ya Maganga benim karakterim ya. Net yani. Net.
Aha.
Nerede minyonlar?
Minyonları bekliyoruz.
Minionslar geldiler. Bu arada yediye bir yani.
Girin beyler içeri girin.
Ezim ezim.
Alın bakayım. Alın bakayım. Alın bakayım.
Ay. Enemy has been defeated.
Daha içeride minyon var. Niye bize sıkıyorlar ya?
Şuraya attım. Alır mıyım onu? Alırım onu.
Aa!
O ne Ümit, ne yaptın? Üstüne mi oturdun adamınla? Ümit'ten W W E karakterini almış.
Abi zıpladım üzerine.
Üstüne oturdu adamın.
Can verebiliyorum ha.
Boğarak öldürdü. Aha saldır.
Hadi bakalım kule. Geliyoruz kule. Kule niye bana sıkıyorsun? İçeride minyonlar var.
Güzel dört kill. Al bakın. Gülü gülü. Lan adam ha, öldü. Ya çok güzel ya.
Adam
Zehri atıyorsun orada kendi kendine ölüyorlar ya. O kadar zevkli ki.
Abi minyonlar da dışarı çıkmıyor arkadaş.
Allah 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 Allah, şu kuleyi yiyelim. Şu kuleyi yiyelim.
Hadi kule. Hadi kule.
Bu kuleyi yedik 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 yedik.
Hadi kule.
Kule bizim, kule bizim. Güle güle.
Yeah. Alalım bu maçı.
Neredesiniz oğlum şimdi kapışma time. Saldırın Seferoğulları. Saldırın Tellioğulları.
İçeri giremiyoruz.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Minyonlar yok.
Needles, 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 Needles. Allah'ım neler yapıyorum var ya orada. Neyim varsa saldım üstlerine Ümit. Hepinize enerji bastım, kalkan verdim, bir şeyler yaptım.
Hele şükür minyonlar hadi ya. Geri.
Ölmeyeceğim de.
Lan ne kule. Ve yeah.
Ve bitiyor. Easy, çok easy bitti. Çok kill alamadım ama güzel oynadık, akılcı oynadık. Doğrudan kulelere saldırdık gençler ve victory. Bakalım M V P kim olmuş?
Ya sen ya Enes.
Ümidi mi, Ümidi mi oldu, kim oldu bakalım. Ben olamamışımdır canım.
Ya sen ya Enes.
Bakalım M V P kim olmuş? Ben olmuşum, şaka gibi.
Yeah.
Yay. Bakalım ne yapmışım? Gençler yedi killim var, altı asistim var. Ondan sonra Ümit sıfır. <laughs>
Abi dokuz asist, bütün killlerimi sen çaldın.
Nasıl sıfır kill la?
Abi sıfır kill dokuz asist.
Sıfır kill. Ümidi bizim takıma çalışmış. Ne kadar takım oyuncusu görüyorsunuz. Ve güzeldi. Umuyorum hoşunuza gitmiştir sevgili gençler. Aşağıdan açıklamadan ücretsiz olarak indirebilirsiniz Arena of Valor'ı. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Bye bye.